Şu çarşaf mevzusu artık bitsin istiyorum. Yeter. Al, al çarşafını. Ah, elime baktın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Hayatım. İlk misafirlerimiz geldi.
Biz misafir değiliz birader. Ev sahibiyiz.
Aşkım. Ev sahiplerine ne ikram edelim?
Aa, sudan başka bir şeyimiz yok maalesef hayatım. Kusura bakma.
İstemez zaten. Niye çağırdınız buraya?
İşte bunu sormana çok sevindim. Hepimizin hayatını derinden etkileyecek bir planım var. Bunu açıklamak için çağırdık sizi.